Kişi bile söz demini, demeye sözün kemini, bu cihan cehennemini sekiz uçma ede bir söz. Söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola zehirli aşı, yağ ile bal ede bir söz. Merhaba efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kahvenin bahane, muhabbetin şahane olduğu bir programda yeni bir konukla yine karşınızdayız. Bugün İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Dekanı ve Türk Dil Kurumu Bilim Kurulu üyesi e, Profesör Doktor Hayati Develi Hocam. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Hamdolsun iyiyim. Sizler nasılsınız?
Hamdolsun. Hocam her hafta e, kahvemizi burada pişirip e, yani konuklarımızın evlerine, misafirlerimize, bizi izleyenlerin evlerine konuk oluyoruz. Onlara bir selam veriyoruz. Onlara iyilik taziyelerimizi, ifadelerimizi, e, esenlikler dileyerek e, söze başlamış oluyoruz.
Ve vesaire çeşitli işlerde çalışmaya giderdi. Ee, sonra bir Almancılık hikayesi çıktı. Yavaş yavaş sülalenin bütün erkekleri, babam da dahil olmak üzere yurt dışına e, çalışmaya gittiler.
Almancı oldular.
Yani kısaca Almancı oldular. Ona daha kibarca gurbetçi diyoruz ama.
Öyle ifade ettiler. O evet.
He, elinize sağlık efendim. Sizin elinizden kahve içmek, ehli keyfin, ehli keyfin keyfini ne tazeler.
Hocam şifa olsun. Köpüklü olması için kahveden.
Taze elden taze pişmiş, taze kahve tazeler der ya eskiler.
Eyvallah.
Elinizden kahve içmek e, bir mutluluk yani şifa.
Şifa. Şifa olsun hocam.
Eyvallah, eyvallah.
Şifa olsun inşallah. Eyvallah. Bu kahveyle ilgili kısa bir bilgi aktarmakta yarar görüyorum.
Teşekkür ediyorum efendim.
Bu kahveyi e, Üsküdar Cumhuriyet Çok Programlı Anadolu Lisesi e, öğrencileri ve öğretmenleri tarafından hazırlanıyor bu kahve.
Kahve çok güzel.
E, dolayısıyla Milli Eğitim Bakanlığı çok programlı, çok amaçlı e, el işleri ve kabiliyetleri de gelişsin diye e, gençliğimizin böyle bir yola girdiler. İşte Üsküdar Cumhuriyet Çok Programlı Anadolu Lisesi bize bu kahveyi gönderdi. Efendim çok teşekkür ediyoruz onlara.
Yapanların eline sağlık, kahveyi pişirenin eline sağlık e, diyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Belki e, bizim gelecekteki kurtuluşumuzun yollarından bir tanesi bu. Yani eğitim sistemimizi biraz Boş testiye bilgi doldurmaktan ziyade insanların kabiliyetlerini, e, hayal dünyalarını geliştirecek şekilde yapmak lazım.
Evet.
Yani bir e, delikanlı sosyolog olsun, psikolog olsun, tabip olsun, mühendis olsun ama aynı zamanda mesela seramik yapmayı da bilsin. Bağ bahçe işlerini bilsin.
Estetikle, sanatla, şiirle, edebiyatla bir şeyle uğraşsın yani.
Dedik ya hani yetişmeniz sizde nasıl bir etki yarattı? Kendi neslimin e, büyük şehirleri çok iyi bilmem tabii ama en azından küçük şehirler, benimkisi gibi küçük kasabalar ve köy yerlerinde yetişen çocuklar o hayatı e, tecrübe ederek, şimdi deneyimleyerek diyoruz ya, deneyimleyerek öğrenmek, yaşayarak öğrenme sürecini gördüler, yaşadılar. Yani toprağa dokundular, bitkiye dokundular, bitkiyi bilerek, hayvanı tanıyarak, börtüyü, böceği bilerek, o kokuyu hissederek yaşadılar. Ee, sanırım onların yaratıcılıklarına, girişimciliklerine bambaşka bir katkıda bulunmuştur bu.
Programın sonuna geldik.
Her şeyin bir sonu vardır.
Ee, yani evet, e, Kahve Bahane programının bu haftaki konuğu Profesör Doktor Hayati Develi Hocam'dı.
<laughs>
Hocama çok teşekkür ediyoruz. Programın sonunda hocam size bir kahve bahane e, hediyesi takdim ediyorum.
Peki, çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olasınız. Çok naziksiniz.
Bu güzel sohbetin başlangıcı kahveyi bahane ettik. Önümüzdeki hafta yeni bir programda, yeni bir konukla birlikte olacağız. Efendim Allah'a emanet olun, esenlikler diliyorum.